Merhaba arkadaşlar. Bugün iOS 9 Beta 1 nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle yedeğinizi almayı unutmayın. Cihazınızın yedeğini almayı kesinlikle unutmayın. Ve altta vereceğim, açıklama kısmında vereceğim linkten iOS 9 beta IPSV dosyasını indirebilirsiniz. Cihazımızı bağladıktan sonra iTunes'u açıyoruz. iTunes'ta güncellemeleri denetle diyoruz. Ama Windows'ta Shift, Mac'te de elma tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra masa üstüne daha önce kaydettiğimiz dosyayı bulup aç diyoruz. Güncelle. Ve sonrasında bekliyoruz. Bu yaptığım cihazın UDID kaydı yok. Bu zaten bu videoyu çekmemin amacı o. UDID kaydı olan herkes yükleyebiliyor ama olmadan, bu kaydın olmadan nasıl yüklendiğini göstereceğim. Aslında çok basit. Diğerlerinden farklı bir şey yapmıyoruz. Sadece şöyle bir riskimiz var. Aktivasyon ekranında cihazımız kalabilir. Bu kalma eğer yaşarsanız da tekrar restore edip tekrardan 8.3'e geri dönmeniz gerekiyor ve tekrardan denemenizi tavsiye etmiyorum. Eğer bu ekranda kalırsanız Beta 2 çıktığı zaman tekrar denemeniz sizin yararınıza olacaktır. Bu arada cihazımız kapandı. Bunun sonrasında tabii birçok özelliği, hani bazı özellikleri kullanamayabilirsiniz. Bu sadece developer hesabı olmayanlar için sadece iOS 9 nasıl görünüyor ona bakmak için yapılmış bir şey. Yani Apple buna izin verdiği için, ama tabii sınırlı bir cihaz sayısı var. Tabii yükleyebilirseniz siz şanslı olanlardansınız. Tabii bu şans göreceli. Ne kadar şanslı? Çünkü iOS 9 Beta 1 hakikaten birçok bug dolu ve sürekli çökmeler meydana geliyor. Ben yüklemenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yüklerseniz de benim yaptığım gibi yüklerseniz en azından daha az sıkıntı yaşarsınız diye düşünüyorum. Ama yine de diğer betaları beklemeniz, en azından hani Eylül, Ekim ayını beklemeyecekseniz diğer betaları beklemeniz sizin yararınıza olacaktır. Şimdi ilk çizgimiz çıktı. Dolmaya başlayacak birazdan. Kesinlikle yedeğinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Hatta varsa ikinci bir cihaza kurun. Yani kendi cihazınıza, günlük kullandığınız cihaza kurmayın. Çünkü cihazda çeşitli sorunlara sebep olabilir. O yüzden önermiyorum. Diğer betaları da deneyeceğiz, göreceğiz. Şimdi ufak hemen bir yükledikten sonra bir girişte iOS 9'a bakarız. Daha sonrasında videoyu kapatırız.
Evet, ilk çubuk gitti. Evet, ekran geldi. Şöyle bir açalım. Yeniden mi yüklemeye geçti? Şu ikinci çubuk şimdi çıktı. Evet, ilk titreşimi aldık. Bakalım. Evet. Geldi. Şöyle açalım. Şifreye girelim. Sürdür diyelim. Kilit aç. Sürdür dedik. Bu adımı atla diyorum. iCloud ayarları güncelleniyor. Güncellensin bakalım. Kullanma. Evet. İlk ekran geldi. Şöyle her zaman açılışta bir Bluetooth'umuz açık oluyor. Bluetooth'u bir kapatalım. Şu an herhangi bir problem gözükmüyor. Şuraya bakalım. Evet. Spotlight'ta kaldık. Gördüğünüz gibi inanılmaz yavaş. iPhone 6 kullanıyorum ve iPhone 6'da gördüğünüz gibi ne kadar yavaş bir şekilde geldi. Evet. Ayarlara bakalım. Ayarların açılma süresi. Gerçek zamanlı bu arada. Videoyu hızlandırmıyorum. Çöktü. Yine giriyorum. Büyük ihtimal yine çökecek. Evet, yine çöktü. İsterseniz bir cihazı yeniden başlatalım. Evet, bakalım yeniden başlatınca ne olacak. Bu arada bağlantıyı kesebilirsiniz arkadaşlar. Yani bağlantının aynı şekilde kalmasına gerek yok. Evet, geldi. Ekranımız İnanılmaz kasıyor. Evet, açıldı. Ben en çok şu yukarıdaki arama olayını çok beğendim. Mesela iCloud diyelim. iCloud'u buluyor. Ayarlardaki arama muhabbeti. Başka ne değişmişti? Pil ayrı bir muhabbet gelmiş. Düşük güç modunu açıyoruz. Ne diyor? Mailiniz otomatikse manuele geçiyor. Background, arka planda çalışan uygulamalar kapatılıyor.
Ve şey oluyor. Neye olur? Bir dakika bakayım, network ve internet bağlantınızda yavaşlama olabiliyor. Ve bir de aynı zamanda şey var. Hareketli duvar kağıdı kullanıyorsanız bunun hareketi kapatılıyor. Continue diyelim. Şu gördüğünüz, şurada görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Pil işareti, pil ikonu sarı oluyor. Güzel olmuş. Bu aynı zamanda %20'nin altına düştüğü zaman size uyarı veriyor. Ve size düşük güç modunu alayım mı diye soruyor. Bu güzel bir özellik olmuş. Şimdilik kapatalım. Sonra şu duvar kağıdını zaten geçenlerde geçtiğimiz gün paylaşmıştım. Bir tane duvar kağıdı geliyor hareketsizlere. Sonra bakalım başka neler değişmiş. Ha, şu hoşuma gitmişti. iCloud Drive uygulaması ana ekranda göster derseniz ana ekrana geliyor. Nereye geldi? Ha. iCloud Drive buraya geldi. Burada kullandığınız Mac'inizde kullandığınız iCloud Drive'a attığınız Pages, Numbers ve Keynote uygulamalarının dokümanları geliyor. Aynı zamanda siz zipleyip herhangi bir şey atabiliyorsunuz. Buna www.icloud.com'dan da ulaşabiliyorsunuz. Açıklama kısmında onu da koyacağım. Başka ekstradan neler geldi? Şuraya bakalım. Şuraya şu geldi. Facebook. Bakalım ne diyecek. Facebook'u buldu. Siri'ye bakalım. Merhaba.
İyi akşamlar. A.
Başka ne diyebiliriz buna? Geçen hafta çektirdiğim fotoğrafları aç. Evet. Bunları da açtı. Buradan böyle görebiliyoruz. Sonra şuraya gelelim. Bu multitasking bölümü yenilendi. Ben şunu da beklerdim. Hani şunu da kapatınca arka plandaki uygulamaların tamamı kapatılsın falan filan gibisinden bir şey beklerdim. Bunu yapmak zor olmasa gerek. Başka ne var? Başka notlara bakalım. Bu en büyük yenilikti. Evet, notlar açılışta böyle bizi karşılıyor. Sonra diyelim. Buradan klasör oluşturabiliyoruz. Mesela deneme diyelim. Deneme oldu. Bunu buraya geldikten sonra denemenin içine girip buradan yeni not oluştur diyebiliyoruz.
Klavyeyi bu arada göstereyim. Klavye büyükken tuşlar, harfler büyük gözüküyor. Küçülttüğünüz zaman küçük gözüküyor. Bu güzel bir detay olmuş. Önceden yoktu. Çok da büyük bir kayıp değildi ama böyle güzel bir detay olmuş. Bunu fark etmeleri güzel. Bakıyoruz. Deneme diyelim. Denemeyi seçtik. Şu iki parmağı merak ediyorum. Ha, şöyle. Tabii çift parmağınızı kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır. Bunu seçtikten sonra seçiyorum. Mesela buna geldim. Bu başlık olarak ayarlanmış. Şöyle yapıp, yani ana başlık değil alt başlık yapıp ya da gövde haline getirebilirim. Ya da yapılacaklar listesine getirebilirim. Ana başlık kalsın. Seçtikten sonra yazdığınız yazıyı checklist haline getirebiliyorsunuz. Böylece herhalde Evernote kullanmaya pek gerek kalmayacak. Benim açımdan söylüyorum. Ben genellikle checklist yapmak için kullanıyorum. Ya da anımsatıcıları getirmişler buraya. Şunu seçip yazı, yani şekil çizebiliyoruz. Şu cetvel olayını çok sevdim. Mesela sıfıra getirdim. Marker'ı seçtim. Düz bir çizgi çekebiliyorum. Sonra bunu böyle yapıp tekrardan bir düz çizgi çekebiliyorum. Ve bu çok güzel bir özellik olmuş. Yani cetvel olayı gerçekten mükemmel olmuş. Bunu beğendim. Buradan renklerini değiştirebiliyoruz. Çok basic renkler var. Temel renkler var ama yine de iş görür diye düşünüyorum. Fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. O zaten daha önce de ekleyebiliyordunuz. O yüzden onu göstermiyorum. Klasör olayını çok beğendim. Yani farklı farklı klasörler yapıp bu klasörleri düzenleyebiliriz. Yalnızca klasörü, notları sil. Klasörü silelim bakalım. Evet. Evet, notlar uygulaması da böyleydi arkadaşlar. Başka bir şey. Şöyle bakalım. Burada değişen bir şey yok. Bu güzel. Show more dediğimiz zaman bunları iki katına çıkarıyor. Yani diğerlerini de arıyor bizim için. Diğerlerini de gösteriyor. Bunların tamamı sizin sık kullandığınız şeyler. Şu hızlı arama olayını şuradan kaldırıp şuraya koymaları ya bence iyi olmamış. Neden? Hani burada da olabilir ama orada da olsaydı keşke. Çünkü ben iyi alışmıştım. Onu bayağı epey kullandım onu. Başka da herhangi bir şey, yani göstermek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Bu küçük bir iOS 9 incelemesi oldu. Hem de nasıl kurulduğunu gördünüz. Eğer herhangi bir sıkıntı yaşarsanız yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Eminim bilen, daha iyi bilen bir arkadaş size yardımcı olacaktır. Benim bilgim bu kadar. Ben en başında, videonun başında da söylediğim gibi size bunu yüklemenizi önermiyorum. Gerçekten ben iPhone 6'ya kurdum ve iPhone 6'dan nefret ettirebilir. Ama tam kullanım, bir tam %100 şarjdan sıfıra kadar kullanacağım. Onunla ilgili de bir yazı yazarım. Belki bir video çekerim. Öyle de haber veririm size.
İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. iOS 9 böyleydi. iOS 9'u nereden indireceğinizi, benim nereden indirdiğimi ve iCloud Drive'a nasıl ulaşabileceğinize dair linkleri açıklama kısmında bırakıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şunu da fark ettim. Videolara girdiniz. Mesela videoları açtınız. Bu iPhone'da oluyor. Tabi beta sürüme küfretmemek elde değil. Mesela ben sayfalar uygulamasına girdim. Sayfalar uygulamasına her neyse ona baktıktan sonra şu yukarıda görebiliyor musunuz? Yukarıda Back to videolar var. Back to videolara bastığınız zaman geri videolara gidiyor. Bu da bir bilgidir. Kullanırsınız. Bye.